Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Akif Tekad ve bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta bir dünya açacağım. Ve o dünyada mesela burada bir tane dünyam varmış. Ama ben bu dünyada... İyiyim, sen ne yaptın arkadaşlar, özür. Ben buradan yeni bir dünya oluşturacağım. Yeni dünya diyoruz buradan. Ve bu sefer zorlu, yani hardcore modu açacağız. Gelişmiş ayarlarımızdan başlangıç haritası, koordinatları göster ve oynanan günleri gösteri açacağım. Genele gelip dünyamın adını hardcore diye başlayacağım ve oluşturacağım. Bir daha gösterme, zorlu modda oyna. Evet arkadaşlar, ilk defa hardcore modda, yani eğer ölersek bir daha doğamıyoruz. Bu modda oynayacağım. Ha bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim ve biraz boktan bir yerde doğduk. Oğlum. Öf oğlum, ışık çok kısık ya. Mehmet Emin, buradan izleyicilerimize bir şey demek ister misin? Şu anda video çekiyorum. Hayır mı? Tamam. O zaman siz yorum atın, kalpler. Yorum atın ve like atmayı da unutmadan söyleyeyim. Siz bu videoya 200 like gelirse yeni bir bu dünyada hardcore videosu çekmeye devam edeceğim. Şimdi buradan direkt meşe kalaslarımızı alalım, tak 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 tak. Şimdi bir tane çalışma masası, 2-3 tane sopa bitti. Şimdi buraya hop hop bir taş, bir tane de şundan. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Şimdi madene gideceğiz arkadaşlar. Maden, maden. Evet. Bu yüzden boktan bir yerdeyim. Çünkü maden yok. Evet arkadaşlar, maden yok. Ve direkt. Oğlum bir şey diyeceğim. Nedense ben birazcık oynadım hardcore mod bir tane daha gelmeden önce. Vallahi çok garip. Yani oh, altın elma alınır. Şu obsidyenleri de alalım. Çakmağımızı da. Sanırım portalı tamamlayacağız. Şöyle obsidyeni koyalım. Kötü olan şey burada bir ağlayan obsidyenin olması. Çünkü ağlayan obsidyenler genellikle bizim şey yapmamızı engeller. Portalı yakmamızı engeller. Buraya daha önce gel. Daha sonra gelirim. Şimdilik Biraz yiyecek bulmam gerek çünkü zor. Hardcore moda geçtiğimiz zaman direkt hayatta kalma modumuz zorluya geçiyor. Hatta durun. Bak Mehmet'im, burada kayıt ne kadar süre kayıt yaptığımı da gösteriyor. Oo arkadaşlar, maden, maden, mis. Abi en sevmedim. Abi orada bir iskelet. Okum yok ki. Bunu da yesin bir tane. Abi öleceğiz. Öleceğiz. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar. Maalesef öldüm. Özür dilerim, durun. Ben hemen yeni bir dünya açıp geliyorum. Hemen burada bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Birkaç dakikadır bekliyordum öyle. Şimdi açıyorum dünyamı.
Ben de PUBG oynayacağım.
Evet, arkadaşım da PUBG oynayacak. Aramızda şu anda bu videoyu çekiyorum ya. Aramızda PUBG oynayanlar varsa bir tak PUBG'deki hesap ID'lerini yazabilir mi? Yani Mehmet Emin'den VS atmak isteyenler.
Oğlum ne ya?
Yok. İnşallah bu sefer iskelet çıkmaz karşıma diye.
Telefonum nerede?
Ya çıkmayacak. Neyse abi inşallah iskelet çıkmaz diye umuyorum. Hemen kalaslarımı yapıyorum. 2-3 tane çubuk. Bir tane çalışma masası. Bir tane daha çubuk. Tak tak. Tak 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 tak.
Oğlum hiç çekmiyor lan.
Tamamdır. Tamamdır. Şimdi şöyle tahta kazmayı alacağım. İnşallah bu sefer karşıma iskelet çıkmaz. Bir de benim biraz yemek toplamam gerek. Çünkü hardcore modu açtığımız an açlık çubuğu biraz hızlı tükeniyor. 91 Mehmet Emin. Ben 91 aboneyim. Puh. Tüyleri atabiliriz. Tüyleri şu anda tüylere gerek yok.
Ben gidiyorum.
Şimdi geliyoruz.
Şöyle yapacağız.
Tamam. Bakalım burada pek güzel bir biraz güzel bir mağara. Yani buradan birazcık taş kasılırım, o kadar. Buradan 2, 3 tane, 2, 4, 5 tane taş alsam yeter.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bir taş kılıç ve bir taş kazma. Açlık çubuğuma da ikide arada sırada bakıyorum. Şurada koordinatlar, bir de oynanan gün sayısı var. Şimdi devam edelim.
Bana kapıyı açar mısın?
Olur. Bir saniye arkadaşlar. Devam edeyim. Sen de götürme senin. Arkadaşlar şu an
Ben çıkayım, sen gel.
tamam. Şimdi kontroller daha kolay. Şu ikisini atalım. Gelme. Gelme. Devam et. Oo, koyun. Koyun. Şu koyunla iki tane daha olsa ne güzel ya. Bir şey çıkmadı. At. Üzerine çık. İndim. İnek iyidir. Alırız. Alırız. Bir level oldum. Hadi bakalım. Oo, burada bir madene inen bir su kanalı var. Buluruz. Biraz ineceğim. Madenin oraya çok kötü bir yere çıktı. Ben oradan aşağı yukarı sağa ama benim canım yenilenmiyor değil mi? Heh, tam yenileniyormuş. Dur, yenileniyormuş. Bir de nedense açlık barım hiç düşmüyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nedense açlık barım uzun zamandır düşmedi.
Ben de burada patates yiyeyim bari.
Arkadaşlar birazcık kasıldık. Şimdi amacımız köy bulmak. Köy bulacağız. Da nerede bu köy var da? Önemli olan şu anda yiyecek.
Öldüreceğim lan seni. İçinden. Oğlum tavuk çıkıyor hep karşıma da. Bir tane, iki tane tavuk gördüm bugün.
Ben de.
Oha. Başım ağrıdı.
Ben burada durdum.
Üf, attan çok güzel level çıktı lan.
Yaşıyorum.
Evet.
Sarı bisiklet alır mı?
Hayır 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 hayır.
Gitmeyeceğim. Sen buradan mı?
Oğlum ben
Sen buradan mı?
beyaz yün. Beyaz yün ıslanmadı.
Hadi. Aç. Bundan ne?
Neden? Boğulmuş.
Sen tut tamam mı?
Adam oğlu boğulmuş tarafından kaza oturtuldu.
Tut geliyorum.
Abi ben nasıl? Abi hemen geliyorum, bekleyin. Bu kaçıncı oldu, yeter yeter. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, tekrar dünya oluşturuyorum. Ve en nefret ettiğim gibi inşallah tekrar ölmem. Bir de burası çok sesli, öldür yerim çok sesli olduğu için.
Çık. Çık. Hayır dur.
Oğlum birazcık ilerimde köy olsa ne güzel olacak.
Git o aşağıdaki diğer demiri de getir. Hadi ne? O zaman kapatıyorum. Hadi anne.
Ya öf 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 öf.
Diğer demiri de getir. Git diğer demiri de getir.
Öf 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 öf.
Ne? Hayır, bunlar var.
Öf öf öf.
Bunlarla gidem gitmiyor mu?
Öf öf.
O zaman kapı açık durmaz.
Öf öf öf. Öf öf öf.
Hayır.
Öf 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 öf.
Hayır. Bak gel ben sana buradan bakıyorum.
Oğlum yeter.
Şuradaki demiri getir. Hadi ben sana bakıyorum. Bakıyorum ben.
Oğlum ne yapacağız ya?
Bir şey olursa kafasına fırlatırım onu.
Selam inek.
Hadi.
Oğlum ya.
Yerler yok içinde, sen git. Git bak, gördün mü?
Yiyecekler gitti ama.
Hı.
Biraz dibimde keşke kırık portal olsa ya.
Hı hı. Evet.
Comon. Comon isteriz.
Bitirdim.
Comon isteriz.
Şu aşağısını bak şunu al.
Comon.
Onu al. Al. Attın mı?
Has. Abi. O zombilerden nefret ediyorum.
Ver bana. Aç elini. Açtın mı? Bırak şimdi.
Abi o zombi orada döne dursun, o sırada biz de gidelim.
Açacağım.
Aa, koyun.
Bırak. Bırak. Heh, tamam. Bak. Güzel oldu mu?
Evet. Çok ses. Evet, aç değilim.
Anne bak. Anne.
Keşke karşıma koyun çıksa.
Niye?
İnşallah ölmem arkadaşlar. Öf arkadaşlar, öf, çok ses var, çok çok. Upuzun ağaçlar varsa ileride köyde vardır.
Ne?
Teorisi doğruysa. Ne oluyor?
La. Ha tamam.
Çok ses var.
Ben öyle demir koydum diye de.
Oyuncağın aşağı yukarı koyma.
Ya
Çok ses var.
Ha tamam. Tamam ben tutuyorum.
Hassiktir lan.
Sen onu al. Al bak.
Gel lan creeper.
Şu köşeye koy bak. Şura var ya duvarın dibi.
Önüme blok koyarsam bana fazla hasar vermez.
Dışarısı dışarısı. Dışarısı var ya. Bak şuraya koy. Şuraya koy bak.
Arkamda mıydın?
Tamam mı? Bir tarafını da acıtır bak o.
Arkamdaymış ya.
Zararlı.
Has.
Cız o cız.
Kalk. Kaç. Abi. Abim. O zombiyi güneşte tutacağım. Öl lan. İşte böyle yakarız sizi.
Ver onu bana. Al oradan.
Evet arkadaşlar. Abone olmayanları böyle güneşte yakacağım. O mağarada çok mob. Abi o mağarada çok mob var diye ben buradan toplayacağım taşı.
Çekiyor.
Bir de çok ses var diye creeper sesi de duymak istemiyorum.
Bırak bırak. Bırak bırak. Mehmet Akif burada video çekiyor.
Ha. Neyse arkadaşlar. Videoya daha sonra devam ederim.
Şurada şurada yukarı çekiyor.
100 like gelince bu videonun devamını çekerim. Hadi görüşürüz.